Kültürü iyileştirmeye katkıda bulunuyoruz. Harika bir deneyim için Feyza Mırık Reformer Stüdyo'yu tercih edebilirsiniz.
Bir konsere gidersin, hayatın değişir. Kültür sanat yaşama ilham verir. Şimdi herkes konsere, sergiye, festivale gidebilsin diye Türkiye Kültür Yolu Festivalleri Türkiye'nin dört bir yanında tam 11 şehirde. Haydi büyük küçük herkes festivale. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Ali'nin ilk iş günü heyecanını, Ayşe'nin merakını, Eren'in coşkusunu ve Selim'in mutluluğunu biz İşkur'da her gün yaşıyoruz. Çünkü her gün onlar gibi binlerce vatandaşımızı yeni iş imkanlarıyla buluşturuyor, ücretsiz hizmetlerimizi daha da ileriye taşıyoruz. İlk iş günümüzden bugüne hedefimiz çalışarak büyüyen Türkiye.
Bazı kapıları açtığınızda o an fark etmeseniz de hayatınız değişir. Mesleğini hakkıyla öğrenmiş, kariyerindeki ilk adımları en güçlü şekilde atabilecek yetkinlikleri kazanmış bir genç olma yolculuğunuz boyunca biz mesleki ve teknik eğitim öğretmenleri her zaman yanınızdayız. Unutmayın, burada tüm kapılar geleceğe açılır.
30 yıllık tecrübe. İçimizden biri. Torosların evladı. Herkesin başkanı. Azimle, gururla, 5 yıl daha.
8 yıldır ağır bir yükü taşıyoruz. Bir merhabanın, bir selamın inceliğini taşıyoruz. İçten, samimi bir gülüşün, bir kahvenin hatrını taşıyoruz. Yoktan var etmenin onurunu, yaşanılacak mekanları inşa etmenin gururunu taşıyoruz. Su Yapı 8 yıldır burada. Su Yapı, yaşanılacak mekanlar için.
Alanya'nın markası Altınbaki ana haber bültenini sunar.
Dim TV Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün 24 Mart Pazar, Alanya ve bölge gündeminden derlediğimiz en sıcak haberlerle son dakika gelişmeleriyle karşınızdayız. Bültenimiz boyunca asayişten siyasete, güncel haberlerden spora birçok konuya değineceğiz. Bültenimize ilk olarak asayiş haberlerimizle başlıyoruz. Antalya'da bir şahıs tek kurşunla iki kardeşi vurmuştu. Siyasi parti broşürü kavgasında yeni görüntüler ortaya çıktı. Dükkanın yansıyan görüntüler izliyoruz.
Antalya'da siyasi parti broşürü bırakmak isteyenler ile işyeri sahibi arasında çıkan, bir kişinin ölümü ile sonuçlanan olayın yaşandığı işyerine, daha sonra pompalı tüfekle 3-4 kez ateş edildiği ortaya çıktı. Pompalı tüfekli saldırı işyeri güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, 21 Mart'ta saat 12.00 sıralarında Muratpaşa'nın Güzeloluk Mahallesi 1830. sokaktaki market ve şarküteri dükkanında meydana geldi. CHP'nin seçim otobüsünden inen kişiler, dükkana broşür bıraktı. İşyeri sahibi Sinan Elbir, broşürleri bırakanları tersleyip dükkandan çıkardı.
Ahmet Bey'in, iş yeri sahibine yaptığının yanlış olduğunu söylemesi üzerine aralarında tartışma çıktı. Sokaktan geçerken durumu gören Ahmet Bey'in yeğenleri Haktan Faik Çoban ile ağabeyi Burak Devran Çoban'ın da dahil olduğu tartışma, kavgaya dönüştü. Dükkan sahibi Sinan Elbir, çekmecedeki tabancasını çıkarıp tek el ateş etti. Haktan Faik Çoban'ın karnından girip çıkan mermi, kardeşi Burak Devran Çoban'ın karnına isabet etti. İki kardeş hastaneye götürülürken şüpheli gözaltına alındı. Tedavi altına alınan kardeşlerden Haktan Faik Çoban kurtarılamadı. Olay, iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde, broşürü iş yerine bırakan Ahmet Bey ile Sinan Elbir'in bir süre tartıştığı, Ahmet Bey'in eline aldığı ürünleri market içine fırlattığı görüldü. Sinan Elbir'in Ahmet Bey'e tokat attığı, kavganın ardından dükkanın dışına taştığı görüntülere yansıdı. Ahmet Bey'in iki yeğeninin durumu görüp, dayıları ile iş yerine geldiği, ardından Sinan Elbir'i darbettiği de görüntülerde yer aldı. Sonrasında Sinan Elbir'in tezgahtan çıkardığı tabancayla tek el ateş ettiği de görüntülere yansıdı. Kardeşlerden Haktan Faik Çoban'ın ölümüne, Burak Devran Çoban'ın yaralanmasına neden olan Sinan Elbir, kasten öldürme suçundan tutuklandı. Diğer yandan yine parti broşürü nedeniyle Elbir'i darbettiği iddiasıyla gözaltına alınan Ahmet Boz da yaralama suçundan tutuklandı. Siyasi parti broşürü kavgasının yaşandığı iş yerine pompalı tüfekle ateş edildiği de ortaya çıktı. Olayın yaşandığı günün gecesinde, 22 Mart'ta saat 02.30 sıralarında yüzünü kapatan bir kişinin iş yerinin önüne geldiği, elindeki pompalı tüfekle 3-4 kez ateş edip kaçtığı görüldü. O anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansırken, polis şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.
Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkan Adayı Adem Murat Yücel, Alanya Geleceğine Yürüyor sloganıyla büyük yürüyüş gerçekleştirdi. Büyük yürüyüşe binlerce vatandaş katıldı. İskele Şelale önünde kalabalığa hitap eden Yücel, bu coşku ve kalabalık büyük bir zaferin habercisi dedi.
Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkan Adayı Adem Murat Yücel, binlerce vatandaşın katılımıyla büyük yürüyüş gerçekleştirdi. Cumhur İttifakı adayı Yücel'in, Damlataş 100. Yıl Atatürk Parkı önünden saat 14.30'da başlayan yürüyüşü İskele'de miting ile tamamladı. Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkan Adayı Adem Murat Yücel, 2014 ve 2019 yıllarında Alanya Belediye Başkanlığı seçim zaferlerinden önce gerçekleştirdiği, muhteşem bir coşku ve on binlerce vatandaşın katılımı ile gerçekleştirilen büyük yürüyüşü, bugün de gerçekleştirdi. Büyük yürüyüş, Alanya geleceğine yürüyor sloganı ile saat 14.30'da Damlataş 100. Yıl Atatürk Parkı önünden başlayarak İskele Şelale önünde gerçekleşen miting ile sona erdi. Yürüyüşe binlerce Alanya halkı katıldı. Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkan Adayı Adem Murat Yücel, şelale önündeki alanda toplanan kalabalığa hitap etti. Yücel, bu coşku, bu kalabalık, bu heyecan büyük bir zaferin habercisi dedi.
Çok muhteşemsin Alanya. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. Alanya'ya, memleketime, hizmet yolculuğumda hiçbir zaman beni yalnız bırakmadınız. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Hepinizden Allah razı olsun. Sizlerle 2014 ve 2019'da seçimlerinde bugünkü gibi yan yana yürüdük. Bugüne kadar girdiğim tüm seçimlerde sizin güçlü desteğinizi hep yanımda hissettim. Anlıyoruz ki şimdiye kadar kendi konfor alanlarından çıkmayanlar, sokağı, çarşıyı bilmeyenler duyduklarıyla siyaset yapıyorlar. Dünya kenti Alanya'yı 30-40 yıl öncesinin kasaba siyasetiyle, kulaktan dolma bilgilerle, sosyal medyayla, algıyla yönetemezsiniz. Bizim veremeyecek hesabımız hiç olmadı, olmayacak da. Sabah kalktık, Meydanlarda başka siyasilerin bayrakları. Sabah kalktık, üst geçitlerde başka şehirden gelenlere hoş geldiniz yazmışlar. 20 yıldır siyasetin içerisindeyim. Daha böyle bir kirli siyaset görmedim. İşte meydanın gerçek sahibi burada.
Alanya Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkan Adayı Adem Murat Yücel yarın akşam bir kez daha Dim TV Seçim Özel'in canlı yayın konu olacak ve çarpıcı açıklamalar yapacak. Yücel canlı yayında Alanya Belediye Başkanlığı döneminde neler yaptı, yapamadığı neler var, yeni dönemde hedefleri nelerdir gibi önemli soruları yanıtlayacak.
Alanya Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkan Adayı Adem Murat Yücel, yarın akşam bir kez daha Dim TV Seçim Özel'in canlı yayın konuğu olacak ve çarpıcı açıklamalar yapacak. Alanya Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkan Adayı Adem Murat Yücel, yarın akşam saat 20.00'de bir kez daha Dim TV Seçim Özel'in konuğu olacak. Yücel, canlı yayında Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı ve Dim Medya Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Dim, Alanya Aktif Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve Yeni Alanya Genel Yayın Müdürü Ferit Kesen ile Dim TV Ana Haber Spikeri Gülser Yiğit'in sorularını yanıtlayacak. Canlı yayında Alanya Belediye Başkanlığı'nda neler yaptı? Yapamadığı neler var? Yeni dönemde hedefleri nelerdir? Alanya'nın beklentilerini biliyor mu? Bir önemli sorular ile daha fazlasını yanıtlayacak. Dim TV Seçim Özel'e, Dim TV izleyicileri de sorularıyla katılabilecekler. İzleyicilerimiz, Dim TV'nin 0542 513 17 55 numaralı WhatsApp iletişim hattına sorularını iletebilecekler.
Birleş Alanya çağrısıyla yola çıkan CHP Alanya Belediye Başkan Adayı Osman Tarık Özçelik, esnaf ve vatandaş ziyaretlerini sürdürüyor. Vatandaşlara aydınlık şehir sözü veren Özçelik, Alanya'mızda karanlık kuytu köşe kalmayacak, kentimizi pırıl pırıl bir şehir haline getireceğiz dedi.
CHP Alanya Belediye Başkan Adayı Osman Tarık Özçelik, Cuma Pazarı bölgesindeki Merkez Çarşı'da esnaf ziyareti yaptı ve vatandaşlarla sohbet etti. Alışveriş yapan bir annenin, akşamları çocuklarımızı parklara götüremiyoruz. Görünümleri karanlık ve korku verici sözleri ile dert yanması üzerine Özçelik, Alanya'mızda karanlık, kuytu köşe kalmayacak. Kentimizi içeriden başlayıp dışarıya doğru akıp giden aydınlık, pırıl pırıl bir şehir haline getireceğiz diye söz verdi.
Birleş Alanya çağrısıyla yola çıkan CHP Alanya Belediye Başkan Adayı Osman Tarık Özçelik, ekibiyle birlikte saha çalışmalarını Cuma Pazarı bölgesindeki esnaf ve vatandaşları ziyaret ederek sürdürdü. Çift yönlü gerçekleştirilen ziyaret turunda işletmelere bol kazanç ve hayırlı işler temennisinde bulunan Özçelik, alışveriş yapan vatandaşların sorunlarını dinledi. Ziyaret turu esnasında oyun oynayan çocuklar Özçelik'in etrafına toplandı. Ziyaretleriyle ilgili açıklamalar yapan Osman Tarık Özçelik, göreve geldiklerinde Alanya Belediyesi olarak, sosyal demokrat belediyecilik ve çağdaş kent vizyonuyla ilgili ilkelere bağlı kalarak çalışacaklarını kaydetti. Sosyal adaleti sağlayan bir belediye olacaklarını belirten Özçelik, şehrimizde yoksul, engelli ve yaşlılar başta olmak üzere tüm dezavantajlı vatandaşlarımıza, insan onuruna uygun bir biçimde sosyal yardım ve pozitif ayrımcılık yapılmasını destekleyeceğiz. Herkesin eşit fırsatlara sahip olduğu, sosyal yardımların adaletle dağıtıldığı bir Alanya taahhüt ediyoruz. Hayata geçireceğimiz sosyal projelerle Alanya'mızı daha adil bir şehir haline getirmenin sözünü veriyoruz. Parklarımızı ve yeşil alanlarımızı artırarak, şehrimizi çocuklarımızın doğayla iç içe büyüdüğü bir kent haline geleceğiz dedi.
Antalya'da lüks yat üretimi rekor seviyeye kadar ulaştı. 705 lüks yat görücüye çıktı. 1 milyar 692 milyon dolar gelir sağlandı. 2023 yılında 93 lüks yat satışıyla rekor kıran serbest bölge 2024 yılında yeni rekora hazırlanıyor.
Lüks ve ultralüks yat üretiminde dünyaca ünlü merkezlerden biri olan Antalya Serbest Bölge'de, 2000 yılından 2024 yılı Şubat sonuna kadar toplam uzunluğu 12.863 metre olan 705 lüks yat üretilerek, 1 milyar 692 milyon dolar gelir sağlandı. 2023 yılında 93 lüks yat satışıyla rekor kıran serbest bölge, 2024 yılında yeni rekora hazırlanıyor.
Yat var.
Antalya Serbest Bölge A Genel Müdürü Zeki Gürses, 2023 yılını 1,1 milyar dolar ticaret hacmiyle kapadıklarını belirterek, bu hacmin %96'sının sanayi gruplarından oluştuğunu, %50'sinin Avrupa Birliği ülkeleriyle gerçekleştiğini söyledi. Bölgedeki 88 firmanın 30'unun yabancı sermaye, 50'sinin ise yat sektöründe olduğunu açıklayan Gürses, elektronik ve medikal sektörlerinin öne çıktığını kaydetti. Gürses, bölgede ihracatın ithalatı karşılama oranının %136 olduğunu söyledi.
2023 yılını 1.1 milyar dolar ticaret hacmiyle kapattık. Bu rakam bir önceki yılda hemen hemen aynı seviyelerde kapandı. Özellikle bizim önceki yıllarda yapmış olduğumuz altyapı yatırımlarının iyileştirilmesiyle, bölgemizdeki yeni yat sektöründe daha büyük boylardaki yatların gelmesiyle 2024'te de hızlı başladık. Daha büyük boyda yatların denize inmesi hızlandı. Ki şu anda biraz önce ifade ettiğim gibi 90 metreye kadar, 2000 tona kadar yatlara hizmet verme kapasitemizle birlikte daha büyük boyda yatların üretimleri, imalatlarına zaten önceki yıllarda başlanmıştı. Şu anda rıhtımda gerçekten yat bağlayacak yer bulmakta çok zorlanıyoruz.
Antalya'da yaşayan 80 yaşındaki Emine Gülay Çakın 80 yıldır yağmur suyu içiyor. Evindeki 650 yıllık sarnıçta biriken yağmur suyunu içerek büyüyen kadın yaşlı bakım merkezinde de yağmur suyundan vazgeçmiyor.
Antalya'da evindeki 650 yıllık sarnıçta biriken yağmur suyunu içerek büyüyen 80 yaşındaki Emine Gülay Çakın, yaşlı bakım merkezinde de yağmur suyundan kopamıyor. Muratpaşa'nın Haşim İşcan mahallesindeki iki katlı evin zemin katında Tapu ve Kadastro 6. Bölge Müdürlüğü kayıtlarına göre, tarihi 650 yıl öncesine dayanan bir sarnıç bulunuyor. Çatı katında biriken yağmur suyu, oluklar sayesinde zemin katta bulunan 7 metre derinliğinde, 5 metre genişliğindeki sarnıca doluyor. Daha önceleri açıkta bulunan sarnıç, 250 yıl önce üzerine inşa edilen ev ile kapalı mekanda korunuyor. Evin 4 kuşaktır sahibi olan Boyacı ailesi, hala aynı evde yaşıyor. Burçin Çakın Boyacı babasından miras kalan evi ayakta tutabilmek için evde yaşayıp, eksikliklerini tamamlıyor. Annesi Emine Gülay Çakın'ı ise, daha iyi yaşam koşulları sağlanması için Muratpaşa ilçesindeki özel yaşlı bakım merkezine yerleştiren Boyacı, sık sık ziyaret ederek annesi ile ilgileniyor. Dünyaya geldiği evde çocukluğunu ve gençliğini geçiren Emine Gülay Çakın, yaşlı bakım merkezinde yaşadığı süre boyunca da alıştığı yağmur suyunu arıyor. Her ziyaretinde annesine birkaç litre yağmur suyu götüren Burçin Çakın Boyacı, kendi içtiğimiz bir su. Analiz ettirdim ve içilebilir olduğu söylendi.
Saf su olduğu için sarnıç var. Sarnıcı temizliyoruz. Bir sene arayla veya üst üste kese dikiyoruz kumaştan. Onu boruların ağzına bağlıyoruz. Borulardan gelen su süzülerek geliyor sarnıca. Zaten su temiz.
Ben yemeğime de zaten yağmur suyu kullanıyorum. Şey olarak hayatımız yağmur suyuna geçiyor.
Çocuklarının zaman zaman getirdiği sarnıçtaki suyu överek anlatan Emine Gülay Çakın, "O suya alışkınım. Çok farklı tadı var. Tarif edilemeyecek kadar güzel. Çayı güzel, kahvesi köpüklü olur," dedi.
Ben gezmeye giderken şöyle bir şişem var küçük, onu doldurur giderim. Ve çayı fevkalade oluyor, saf su olduğu için.
Yaşlı Bakım Merkezi İşletmecisi Harun Yeter, Emine Gülay Çakın'ın yağmur suyuna hassasiyetini bildiğini ve ona yardımcı olmaya çalıştıklarını söyledi. Çakın'ın Alzheimer rahatsızlığı bulunduğunu belirten Yeter, sarnıçtan getirilen suyu uygun koşullarda muhafaza edip, Çakın'a sürekli verdiklerini söyledi.
Olmadığını düşündüğümüz için, çünkü buharlaşmadan dolayı bir sürü kimyasal ve şehir merkezinde bahsettiği Sarnıç şehir merkezinde kale içinde olduğunu düşündüğümüz için, bildiğimiz için oradaki biriken suyun çok sağlıklı olmadığını düşündüğümüzden dolayı sadece Gülay teyzemizin moral motivasyonunu yüksek tutmak için ona hep o babasından kalan hatıra olan sarnıçtan su verdiğimizi söylüyoruz.
Antalya Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Ali Manavoğlu ise yağmur suyunun sağlıklı olmadığını söyledi.
Sırada spor turumuz var.
Corendon Alanyasporlu futbolcular Efecan Karaca ve Novais, imza günü etkinliğinde taraftarlarla bir araya geldi. Alanya Atatürk Caddesi üzerindeki Alanya Spor mağazasında düzenlenen etkinliğe çok sayıda turuncu yeşilli taraftar katıldı. Etkinlikte, takım kaptanı Efecan Karaca ve Portekizli futbolcu Novais, taraftarlarla fotoğraf çektirip, forma ve çeşitli ürünleri imzaladı. Taraftarlar, futbolcuları görmek ve forma imzalatmak için mağaza önünde uzun kuyruklar oluşturdu. AXA Sigorta Efeler Ligi'nde sezonun son maçını Arkas Spor ile deplasmanda oynayan Brand Grup Alanya Belediyespor, sahadan 3-2 lig zaferle ayrılarak ligi galibiyetle tamamladı. Brand Grup Alanya Belediyespor, Ava Sigorta Efeler Ligi 26. haftasında İzmir ekibi Arkas Spor'a konuk oldu. Tarihinde ilk kez yer aldığı Efeler Ligi'nde bu sezon etkileyici bir performans ortaya koyarak zirveyi zorlayan kırmızı beyazlı ekip, Arkasspor'u 3-2 lig skorla mağlup ederek ligi galibiyetle tamamladı. Maçta ilk set ev sahibi ekibin 25-17 üstünlüğü ile geçildi. İkinci sette hata yapmayan Brand Grup Alanya Belediyespor, 19-25 lig skorla tabelayı 1-1'e getirdi.
Alanya'nın Efeleri 3. sette de rakibine üstünlük kurdu ve 17-25'lik set galibiyeti ile skoru 1-2 yaptı. Ev sahibi Arkas Spor 4. sette 25-22'lik skorla maçta durumu 2-2'ye getirse de, Brand Grup Alanya Belediyespor 5. sette rakibine şans tanımadı ve seti 11-15, maçı da 3-2 kazanmasını bildi. Ligde 43 puana ulaşarak puan cetvelinde 5. sıradaki yerini koruyan kırmızı beyazlı takım, play-off maçlarını da garantilemeyi başardı.
Bize ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Yarın ana haber bülteninde Gülser Yiğit sizlerle birlikte olacak. Bizleri izlemeye devam edin. Mutlu akşamlar.
Alanya'nın markası Altınbaki ana haber bültenini sundu.